Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin yeni bir bölümü. Paramanya'ya bayağı bir ara verdik. Çünkü yeni bir Paramanya videosu çekmiştim. Ama hiç kimse oyuna girmediği için, hani böyle oyun oynamak için kimse girmediği için ben de Minecraft ve Clash Royale çektim bugün. Söyleyeyim onu da. Şimdi bugün ne yapalım? Maden aramaya gidelim. elli üç tane torçumuz var zaten. Ama ilk önce bir ev işlerini halledelim. Tavuklar falan. Düzen. E git be. Tavuklarımız şimdi çok mutluya benziyor. Öyleye benziyorlar. Yumurta vermemişler. O da güzel. Sanki aha verdiler. Oh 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 oh. Güzel. Bu da güzel, büyük, büyük bir başarı. Ya sürekli siz yumurta yapın ya. Biriktirin. Şimdi ben o, ma o madeni arıyorum ya. Şu torçları niye ben oraya yerleştirdim? Ben o en son bir kere kömürleri bulduğumuz madeni aramak istiyorum. Oradan iron bulup sonra işleri iyice büyütmek istiyorum. O bal kab Aha, bal kabağların oradaydı. Burası mı? Burası biraz derine benziyor. Burası değildi ama. Aşağı düşmeden çıkalım buradan ya. Hı. Burası mıydı? Yok. Ama buralardaydı biliyorum ben. Heh, burasıydı galiba. Hatta çok güzel bir aynen burasıydı. Acıkmışız ama iki tane etimiz var. Çok bizi tutmaz. Aha kömür. Tamam. Biraz kömür toplayalım. Kömür şimdi ben hani bunlar fırın için alıyorum ben bunları, kömürleri. Çakmak da yapıp böyle şey yapsa. Heh, güzel, çakmak belki yapabiliriz. Ama onun için iron gerekiyor. Bir saniye. Ben iron gör, gördüm mü dedim de. Yok değilmiş.
Şimdi bur burada geçirip hani burada burayı kapatıp Hı, neyse. Güzel. Suyun or oralara bir bakalım. Torçlarımı alayım ben. Bir saniye. Şey arkadaşlar ses için özür dilerim. Ayran buldum. Yukarıda. Bir de bostan bostan ayran. Ayran önemli. Ayran çok önemli bizim için. Ayran sağlığımız için çok faydalı. Tam buradan artık çıkabiliriz. Çakmak yapabiliriz. Şimdi pumpkinler de tam pumpkin olduğuna göre yukarıda yukarı çıkacağız. Ayran, ayran bulduk ya. Ayran, beş tane ayran bulduk. Şunları bir ısıtırız ve çakmak yaparız. Aslında bizim tarla ihtiyacımız var. Bizim aslında kova yapmamız lazım. Kova! Taş nerede? Taş şu tarafta. Hmm. Şimdi benim çapa yapmam gerekiyor. Çapamız var diye ben hatırlıyorum. Yok, güzel. Taşta da mı yok? Çapa illa bana yaptırıyor ha. Aa, yok çapa. Kaç tane ile yapılıyordu unuttum. Ya çapa nasıl yapılıyordu ya? Ha, çapa doğru iki tane ile yapılıyordu. Ya iki tane şey aldım ya. Ya şu taşları koy ya.
Tarla yaptırmadınız ama yani. Heh. Ama doğru, bunun için de şey lazım. Yine şu bug ya. Yine mi şu bug? Allah aşkına bunu buna bunu buna bırak. Doğru, biz tohumu nereden bulacağız? O da sıkıntı. Her şey sıkıntı ya. Kova. Güzel. Şimdi biz nereye tarla yapabiliriz? Ben çok büyük bir tarla istemiyorum. Çünkü artık yiyeceğimiz de bitiyor. Tavukları da kesmek istemiyorum. Çok yanlış oldu. Su, o bu bir de oradan su alacağız. Suyu alalım. Şey videoyu dur. Evet arkadaşlar, sonuncu suyu da topladım. Yarın da hani Minecraft'tan basınca yarın da çit yapıp şuraları da kapatırız. Şimdi bu kadar yeter zaten, hani çok bir yemek ihtiyacımız yok. Tam böyle yeter. Artık eve gitmek istiyorum. Şundan yumurtaları da yarın kırarız, her şeyini yaparız sonra. Gir gir eve gir gir. Hoş sabah oldu. Etrafta aha creeper orada iki tane var. Siz gelin. Gelin arkadaşlar. Biraz sizi uzakta patlatacağım. Hayvan. Şu Creeper'a cidden çok sinir oluyorum ya. Her yerde mi Creeper? Artık Creeper'dan bıktım sandım.
En azından tokuz da aç, aç değiliz. Şurayı kapatalım. Neyse burayı şey yapsın. Tarımda tohum yoktu. Hepsini çünkü biz tavuklara yedirmiştik. İşte benim biz biriktirecektik, biriktirecektik. Heh, güzel, iki tane geldi. Şimdi orada kaç tane vardır? on tane bir bence toplayalım. Şimdilik sekiz tane olsa bize yeter. Güzel, acıktık. Tamam. Çünkü cidden bizim artık tarıma başlama vaktimiz geldi. Niye diyeceğiniz, artık acıktık, tavukları da kesemeyiz. İki tane, oha, hepsi bana gelmeye başladı. Şöyle ekelim. Tamam. Bunlar burada büyüyene kadar ben de şunların yumurtacık egglerini alayım, yani yumurtalarını. Şöyle dolaşalım. Ortalara bakalım, yok. Aha geldi. Kardeş çekilir misiniz? Güzel gelmedi. Good. Bu da güzel. Bir tane aslında şey yapabiliriz ama. Çok artık yemeğe ihtiyacımız var. Tamam. Çaktırma, çaktırma. Çaktırma. Bir tane çakmak yapmak geldi içimden.
Çünkü ne yapacağım biliyor musunuz? Oradaki ağacı yakacağım. Yangın var. Aha. Arkadaşlar dırr ses için özür dilerim. Hayır. Tam güzel yansın. Anne belki kargodur.
Açın diye.
Tamam sessiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve buradan yangınımız daha coyucur. Tamam. Hey. <coughs> Şimdi bakın yemek sıkıntısı çekiyoruz. Güzel. Meh. Böyle bu ağaçlık bir yer yok. Ben mesela şunlardan bir tanesini ben yapmak istiyorum. Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videomuz da böyleydi. Diğer videomuzdan